Yok, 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 yok. Yok, geç, geç, geç.
Sen bir içersin.
Karı Karı kim?
Sen koydun sesiyle.
Savaş mı?
He.
Savaş, seni karı gösteririm, o kadar.
Yok, daha başlamadım. Perşembe günü.
Karı, adam karı da erkek.
Ben o kızı sözünü
Ayıptır.
Neresi karı?
Hadi, hadi.
Sana beni kerim sokuyor.
He.
Doktor burada mı? Dahiliyeci burada mıydı?
Hayır, olmaz yani şöyle.
He. Yok.
Ama şimdi kalabalık olur.
He. Bu ne? Karı doğru mu?
Yok.
E tamam.
Bu adam neresi karı ya?
Selçuk Bey gözlük var ya.
Karı mısın?
Dahiliyeci.
Karı mısın?
Bir tane daha
Savaşı karı.
Ben şuna bakma, göreceksin.
Savaş'a bir göster.
Göster Savaş abi.
Ben kaçar, kaçar.
Savaş.
Yürü kaçar.
Gel Savaş.
Biraz kalabalık az.
Savaş gel. Savaş. Gel Savaş.
Saat 11 gibi falan gittim, daha rahat.
Savaş gelsene.
Gösterecek sana.
Tamam.
Ha, telefon konuşuyor, telefon.
He, bir şey, ben ararım Selçuk Bey'i. Telefon açarım, numarası var bende.
Alo.
He, tamam oldu. Hadi görüşürüz.
Diyor ki yok, çiçi bir şey yok.
Ne?
Var, var.
Yok mu?
Ben şey olmaz.
Hani? Baba ya.
Göster.
Anlamıyorum.
Göster. Göster. Göster, gel gel göster. Göster, gel.
Yok, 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 yok. Şöyle gel, şöyle gel.
Hayır, yok, yok, göster. Yok.
Savaş.
Yok, hadi.
Yok.
Sen de görüşeceğim.
Hadi, çıkın.
Niye böyle gürültü ediyorsunuz burada? He?
Şey Çetin abi. Hani Pala şeyde çalışırdı. Sivrikaya'da dedi o gün. Gitmiyormuş.
Gel otur Zeynel abi gel.
He.
Bitmişti.
Niye kaçtın? Hadi burada zaten, hadi.
Bitti mi? Bitti mi?
Ya.